yüste <laughs> Kadir Rühet salaktır ama uzundur. Hocam bir dakika nasıl yapıyoruz? Hocam, hocam hocayı Önce çeker alalım. Önce bir yargının hani mesela bir yargı yaparız ama dedikten sonra zıttını söylüyoruz. Mesela tavla oynamaz ama mesela Soner aptaldır, Soner akıllıdır ama aptallıkları da vardır. Türkçügür amına okuyacağım Kız yemem. Dur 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 vardır Bravo. Türkiye'de hemen. Evet, evet sayın cemaat. Şimdi Allah, Allah Dur dur. Çarpılacağız yemin <laughs> Olmadı ya. Allah'ım Allah'ım. Devam, devam olmadı. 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 Okuyana, okuyana kadar. Okuyana, okuyana kadar. <gülüyor> <gülüyor> Hayır olmadı. Okuyana <laughs> kadar. Okuyana kadar. Alça geliyor. Aldı. Olmadı. Olmadı bir daha. <laughs> Bırak, <ayı. gülüyor> 어, <목소리로> 어, <목소리로> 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 <목소리로>